Evet, şu anda ne yapıyoruz kızlar?
Ben çekirdek ayıklıyorum.
Rüyaya çekirdek ayıklıyoruz.
Aa, çevirdim, çok güzel.
Ben de ayıklıyorum Rüyaya çekirdek.
Aa, görmüyor.
Rüya durmadan çekirdek istiyor bizden, yetiştiremiyoruz değil mi? Rüya, çekirdeği çok mu seviyorsun kızım?
Hadi bak. Tamam al.
Ay geliyor Öykü.
Oynasın.
Bak bak bak.
Dökecek, tekrar toplayacak.
Dökme annem, dökme Rüya.
Yani topluyor topluyor.
Dökme aşkım. Ben kızımı ayıklıyorum burada.
E bunun için çürük.
Çürük mü?
Bu ne?
Aa, bunun içi de çürük. Aa, bizi kandırmışlar çekirdekçi. Çekirdekçi bizi kandırmış. Çürük çekirdekleri vermiş bize.
Şaka şaka.
Şaka şaka.
Çok güzel çekirdek.
Annem çürük çekirdekleri mi yiyorsunuz orada?
Yo bak. Ben rüyaya ekleyip ekleyip veriyorum.
Öykü kıyafetlerini arkandan kaldırmamışsın annem. Ben Rüya'ya buraya stok yaptım. Bir sürü var.
Anne ne yaptım görüyor musun? Ağzımda bak.
Sen niye buraya getiriyorsun? Niye getirdin? Döktü mü?
Topla. Topla.
Rüya burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çekirdeğim var kızım ayıklanmış. Rüya çekirdek de bakalım. Çekirdek. Çekirdek. Çekirdekçi Rüya, çekirdekçi Rüya. Öykü sen nasıl ayıklıyorsun kızım?
Ayıklıyorum işte elimde.
Öykü çekirdekler kurtlu muymuş?
Sen Aa.
Çürük müymüş?
Aa.
Dedin ya çürük diye.
İçi kırılmış yani o anlamda dedim.
Öykü sen çekirdeği niye sevmiyorsun? Neden?
Sevmiyorum işte. Bir şey.
Rüya, ablan çekirdeği niye sevmiyor?
İyi mi tadı?
Çok güzel. Sen niye sevmiyorsun biliyor musun? Senin dişlerin yok, yiyemiyorsun ya, o yüzden.
Neden?
Nasıl ne ya? Çok güzel.
Ne? Dişimin arasına kaçıyor, o yüzden yemiyorum ben.
O yüzden yemiyorsun işte. Normalde dişlerin olsa yiyeceksin. Tadı güzel değil mi?
Kaçtı bir tanesi.
Tadı güzel değil mi?
Güzel de dişime kaçıyor.
Çok güzel tadı var.
Ay ıstakoz.
Rüya burada çok var annem çekirdek.
Istakoz.
Istakoz. <laughs>
Balık ne alaka?
Öykü sen balık sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Ne seviyordun? Mezgit.
Evet, ağzındakini çıkaracağım.
Şu anda orada ne yapıyorsunuz siz? Çok merak ediyorum.
Ben şunu çıkaracağım. Şimdi arasına kaçıyor bile.
Rüyoşum. Gitti mi annem? Gitti mi? Aa bak burada var ye. Bak çok var, gördün mü? Çok ayıkladım ben kızıma. Bir sürü. Bir sürü çekirdek ayıkladım ben kızıma. Rüyoşum. Hmm. Bak bunları yiyebilirsin. Onlar e. Hı? Onlar e. Al. Bak bunları ye.
Ben en çok arkadaşlar ayıklamayı seviyorum.
Evet, ayıklamayı seviyor. Yemeyi sevmiyor Öykü. E e e. E e e e e.
Arkadaşlar bunun nedenini sorarsanız eğer ben çekirdeği yani seviyorum.
E e. Bak.
Çekirdek tadı da güzel. Birincisi dişlerim olmadığı için, ikincisi de ikincisi de dişimin arasına kaçıyor.
Bak bak nasıl tavuk gibi yiyor.
Ondan sonra rahatsız oluyorum, gece uyuyamıyorum.
Gece mi uyuyamıyorsun? Öykücüğüm dişlerini fırçalayıp yatarsan uyursun.
Uyuyamıyorum.
Arasındaki şey de çıkmış olur aşkım.
Ah. Gidip gidip yiyor ya.
Kızlar. Güzel mi? Rüya gel bunları ye anne. Bak tipe bak. Geliyor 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 geliyor. Tipe bak. Geldi. Al. Al. Al annem gel. Al burada. O e, onu alma. Allah'ım sen çok mu seviyorsun çekirdeği ya? Öykü sence Rüya her gün çekirdek yiyor mu?
Evet.
Her gün çekirdek yiyor bu kız. Bu kız çekirdekçi. Çekirdekçi bu kız. Çekirdekçisin sen.
Ana bak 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 ne kadar ayıkladım rüyaya bak.
Huu, hayır hayır oraya. Ha, şey mi döktün? Nerede çekirdekler? Yedi mi?
Bayağı bak oraya.
Aferin. Onlar e kızı. Koy oraya. Onlar e. Bak bunları yiyeceksin.
Al bunu da.
Ya bin oldu. Kitapçıya verdim.
Tamam sen bırak anneciğim. Onun çok uykusu geldiği için öyle yapıyor Öykü.
Kitapçıya verdim.
Uykusu geldi. Tamam.
Anne, anne, anne böyle buraları bir sürü dolduruyoruz ya.
Tamam bir şey demedik sana. Demedik.
Nasıl oluyor?
Öykü sen dondurma yediğin için buraların hala çikolata.
Yemin et.
Evet.
Şuraya bakayım.
Öykü kışın dondurma yedi. Yarın hasta olacak.
Okula gidelim.
Hepimize hayırlı olsun. Tamam mı?
Arkadaşlar ben ay ayıklıyorum da. Anne. Git sen bana çekirdek ayıklama makinesi al.
<laughs> Yok ki annem.
Var.
Yok.
Ver.
Al bakalım kızım.
Belki var, nereden biliyorsun?
Al bunun içine koy.
Aa!
Koyalım annem onun içine, hadi koy.
Anne!
Hı.
Böyle buralar kapalıydı. Tırnağımı bir içine soktum mu çıktı.
Evet çıkar.
Bak.
Hadi kızlar, çekirdek yemeye devam ediyoruz.
Bak bak. Bak bak. Bak şimdi.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay Rüyoş'um.
Anne dur.
Oh, yeni bir ayıklama tekniği. Tık sok bakalım.
Bak bak.
Tık. İçinden çekirdek çıkıyor.
Ve ondan sonra böyle ayıklayıp yiyebiliyoruz.
Oley. Evet düştü. Çekirdek düştü içinden.
Anne bir dakika, bu olmadı.
Bir daha yap bakalım.
Arkadaşlar görmedi bakın. Şöyle.
Çekirdek nasıl ayıklanır? Hepimiz görelim. Evet Öykü çok ciddiyetini koruyor şu an ayıklarken.
İlk önce böyle yapıyorsunuz.
Bir çitle böyle tık yap. O kendisi gelecek zaten. Tık.
Öyle.
Tık. Açıldı mı? Ay Öykü içinden yine kurt çıkarsa, böcek çıkarsa, bir şey çıkarsa.
Çıkmadı.
Çıkmıyor değil mi? Hih, döktü. Döktü, buraya döktü hepsini. Ayıkladın mı? Bak ayıklandı.
Ya bak.
Evet. Hadi bay bay kızlar.
Bir dakika anne.
Görüşürüz.
Ee, bunlardan istersin?
Hangisini istersin?
Hangisi?
Hangisi?
Aa, bu.
Aa buydu. Aferin benim Rüyoş'uma. Görüşürüz kızlar. Bay bay.
Bye bye, sizi öpüyorum.
Bay bay.
Hayır.